Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Eksik olmayın efendim. İlk yarışmacımız Mürsel Bey ile Sayın Mürsel Yazıcı ile birlikteyiz. Cuma gününün gün şampiyonu, biraz önce de söylemiştik. Bir daha tekrar edelim. sekiz bin dört yüz puan kazandı. Üzerine de yirmi sekiz saniye arttırdı.
yirmi sekiz.
Fena puan değil. Sizi bugünün de, daha doğrusu bu haftanın da şampiyonu yapabilecek bir puan. Fakat o zaman acemiydik. Şimdi yarı profesyonel sayılırız. dokuz binleri de böyle şans eseri kaçırmıştık. Şimdi bir dokuz bin için uğraşalım Mürsel Bey.
Yani benim amacım zaten ilk yarıda ilk e, birinci sırada yarıştığım için biraz daha çıtayı yüksek tutmak.
Kesinlikle. İlla ki risk almak durumundasınız.
Bakalım. Evet.
Sizden önce birisi yarışmış da dokuz bin sekiz yüz yapmış gibi yarışmak durumundasınız efendim. Çünkü ne olacağı belli olmaz.
Evet.
Tanıştınız zaten. Yani hani gözünüzün yaşına bakmazlar. <laughs> Haberiniz olsun. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Dört harfli tek bir kelime. Buyurun şöyle sorduk. İnsan bedeninin dış yüzü ya da cilt.
Deri. Cilt.
dört yüz puan değerindedir. Doğruca kasaya gider. İlki kadar kolay bir soruyla devam edeceğiz efendim. Biraz daha dolaylı yalnızca. Buyurun gelsin. Demiş ki ham maddesi bir tür böcek kozası olan tekstil ürünü. Bir tekstil ürünü ve ham maddesi bir tür böcek kozası.
İpek.
İpek böceğinin kozası. dört yüz puan değerinde. sekiz yüz. Hazır ipek demişken genellikle ipekten imal edilen efendim dikilen bir Fransızca kökenli adı olan bir kıyafet. Hanımların kullandığı bir kıyafet. Elbette ki yalnızca ipekten değil, işte saten ve benzeri kumaşlardan da yapılıyor. Fransızca kökenlidir, onu unutmayalım. Açıklaması da oldukça kısa. İç etek. Size biraz uzak bir konu biliyorum ama.
Harf alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar. J ile başlıyor, Ü ile devam ediyor. İç etek anlamına geliyor bu Fransızca kökenli söz.
Bir harf daha.
Bir tane daha.
Bir harf daha alayım. Deneyeceğim artık.
Deneyin.
Jüpin.
Bir daha.
Ee, jü, jüpen.
Bir daha.
Ee, jüpon.
Jüpon yüz puan değerinde. dokuz yüze çıktı kasa. Yani tabii uzak bir konu.
Evet.
Jüpon telaffuzu bozuk Japon gibi bir şey bizim için.
Hiç hiç duymamıştım.
Ama bakın evlenirken öğreneceksiniz bunların hepsini. Hiç merak etmeyin efendim. Ben de o zaman öğrenmiştim. Geliyor bir diğeri. Beş harflidir, şöyle sorulmuştur. Sulu gözlü tabiriyle eş anlamlı olan bir söz. Biraz kaba bir tabir. Sulu gözlü tabiriyle de eş anlamlı olarak kullanılıyor.
Ağlak.
Tebrik ederim.
Mürsel Bey, jüponda takılmış olmanıza rağmen dört soruda bin dört yüz puan gayet güzel bir başlangıç. Süreye bakıyorum, bir dakika bile harcamamışsınız. üç dakika on altı saniye temiz temiz duruyor. Şimdi altı harfli cevaplarla haşır neşir olacağız. Bir bilgi sorusu diyebilirim ve muhtemelen bu yabancı kökenli kelime dağarcığınızda yer etmiştir. Buyurun. Yani altı yüz puan bekliyorum. Şöyle soruluyor. Sıtma aşılayan sivrisinek, anofel.
Anofel.
altı yüz puan değerinde iki bine yuvarlandı kasa. Bitsin o zaman altı harfli cevaplar. Buyurun gelsin efendim. Altıncı sorumuz. Diyor ki bazı bakımdan bazı yönden veya bir bölüm olarak anlamlarında bir söz.
Bir harf alayım.
Buyurun. Bazı bakımdan bazı yönden kısmen.
Kısmen.
beş yüz puan değerinde iki bin beş yüz kasa. Gemi azıyı aldık. İlerliyoruz Mürsel Bey ile birlikte. İki kelimeden oluşuyor Mürsel Bey. Böyle bir tabir varmış, var mıymış dedirtebilecek tipte bir tabir aslına bakarsanız. Yaygın kullanılan yabancı kökenli karşılığı elimizde. Ama güncel Türkçe sözlük diyor ki bir de bu vardır.
Evet.
Buyurun. Demiş ki hamağın, o bildiğimiz hamakın diğer adı.
Aklıma bir şey geliyor ama.
İki kelimeden oluşuyor. Olsa olsa ne olur? Mürsel Bey hamak kelimesini Türkçeleştirir misin deseler siz ne derdiniz?
İçinde A olması olabilir. A.
Muhtemel.
A döşek. Harf alayım.
Buyurun. Ne güzel bir başlangıç.
A döşek.
Döşek bence tam uymadı.
A, A yatak.
A yatak altı yüz puan kazandırıyor. Aklın yolu bir. Devamı da geliyor efendim. yedi harflidir, tek bir kelimedir. İlk yedi harfli cevapla birlikte üç bini aştık. Güzel ilerliyoruz. Diyor ki savunmasız insanların veya tutsakların toplu olarak öldürülmesi. Kırım. Kırımla yakın anlamlı, eş anlamlı. Açıklaması da aşağı yukarı bu.
Katliam.
Neydi efendim?
Katliam.
Katliam yedi yüz puan değerinde. üç bin sekiz yüz oldu kasa. iki dakika otuz beş saniye var. iki sekiz, iki dokuz, iki on harfli cevap kaldı. Süre güzel, puan şahane. İki kelimeden oluşuyor, sekiz harflidir. Muhtemelen yemek yapmıyorsunuzdur.
Yok, aram yok. <laughs>
Şimdiye kadar hiç yemek yaptınız mı? Yumurta dışında.
Aslına bakarsanız yumurtayı bile <laughs> doğru dürüst.
Gerçekten.
Gerçek.
Yumurta bile kırmadınız.
Yani yaptım ama e, tadı pek tutmadı. <laughs>
Canım tavuk yumurtluyor onu. Tadının sizinle bir ilgisi yok ki. Ya kırıyor.
Yok hani pişirme bakımından.
Pişirirken bir sıkıntı oldu.
Evet.
Oo, bayağı uzakmışsınız durumdan. İki kelimeden oluşmakta. Bunu bilirsiniz ama yani yediğiniz şeyin içinde ne var bilirsiniz.
Bakalım.
Buyurun. Dolmalarda bazı tatlı ve hamur işlerinde kullanılan kuru yemiş türü. Dolmalara katılır. Birçok tatlı ve hamur işinde de kullanılır.
Harf alayım.
Bu bir kuru yemiş türüdür. İki kelimeden oluşur. Çok da güzel yerden geldi o Ü harfi.
Üzümü. Harf alayım.
Bir tane daha istediler. Çok güzel.
Kuş üzümü.
Kuş üzümü altı yüz puan değerinde. dört bin dört yüz kasa. sekiz harfli cevaplar bitsin. Daha net bir soru. Sevdiğiniz sorulardan. Kaçırmazsınız bunu. Gelsin. Diyor ki plazma ve yuvarlardan oluşmuş hayati sıvının özelliklerini belirleyen sınıflandırma sistemi.
Kan grubu.
Kan grubu sekiz yüz puan değerinde. beş bin iki yüz kasa. İki kelimeden oluşmakta. dokuz harfli. Bakın şöyle sorulmuş. Diyor ki başka ülkelerde oluşan ve var olan alışverişe dayalı ticaret imkanı. İki kelime.
Harf alayım.
Mesela bizim millet bunu almaz ama nokta noktada iyi iş yapabilir.
Dış piyasa.
Şu ili bir sıkayım. <laughs> bir dakika kırk iki saniye var. sekiz yüz puan daha eklendi. altı bin oldu kasa. dokuz bin gene olmayacak ama sekiz bin dokuz yüz puana ulaşabilecek durumdasınız efendim. Tek bir kelimeyi arıyorsunuz ki buradan bir dokuz yüz puan gelecek gibi geliyor bana. Bakalım son dokuz harfli cevabımız şöyle bir soruya sahip. Genellikle yakınarak kendi kendine konuşmak.
Söylenmek.
Hiç harf almadan bir dokuz yüz puan doğruca kasaya gidiyor. altı bin dokuz yüz oluyor kasa. Sporla aranız nasıl? Özellikle basketbol ilgilendiniz mi?
Yani e, profesyonel olarak oynamadım tabii ki ama.
Yok, izlemişsinizdir.
Evet, evet.
Takip etmişsinizdir basket maçlarını filan, basketbol maçlarını filan değil mi?
Evet. Evet.
Çok rahat cevaplayacağınızı düşünüyorum efendim. Gelsin. Bir takımın teoriyi pratiğe çevirmekle görevli olan elemanı. İki kelime.
Baş antrenör. Harf alayım.
Buyurun. İki kelimeden oluşuyor. Soruyu özümseyelim. Bir takımın teoriyi pratiğe çevirmekle görevli elemanı oyun kurucu mu?
Oyun kurucu.
Mantıklı. Ve dokuz yüz puan. yedi bin sekiz yüz oldu kasa. sekiz bin sekiz yüzde olmak üzere iki kelimeden oluşa, oluşuyor. Son sorunuzun cevabı mastarı M M A diye bitiyor. K uçmuş gitmiş.
Evet.
Şöyle bir soru. Zamanımız var. Sakince okuyalım önce. Buyursun gelsin. Diyor ki bir firmanın rakiplerini alt etmek için mallarını raiç bedelin altında satması. O olaya ne denir? Ma M diye bitiyor. Bir firmanın rakiplerini alt etmek için mallarını raiç bedelinin altında satması.
Zararına satması.
İki kelime.
Harf alayım. Fiyat kırma.
Harf alayım.
Bir tane daha istediler.
İkinci taraftan gelseydi. <laughs> Bir harf daha alayım. Bir harf daha. Fiyat kesme.
Mürsel Bey, şans önemli bir şey hayatta. Fakat o şansı kullanabilmek de lazım.
Fiyat kırma.
üç yüz puanı boşu boşuna harcadık. Canınız sağ olsun, altı yüz puan değerinde. Aynı sonuç sekiz bin dokuz yüz puan.
Evet.
Gene aynısı oldu yalnız, fark ettiniz mi bilmiyorum. Biraz fazla böyle temkinli hareket ettiğiniz için oldu.
Yani son soruda birden hani sekiz bine çıkmak varken altı bine de düşmeyeyim diye. Yani o yüzden
Ne bileyim, bazen de böyle sekiz bin dokuz yüze çıkmak var hani gözü karartarak. Sizin bileceğiniz şey efendim, sizi bugünün şampiyonu yapabilecek bir sonuç.
evet,
yirmi yedi saniyede arttırdığınız işin ilginç tarafı.
evet aynı.
Geçen sefer sekiz bin dört yüz puan yirmi sekiz saniyeydi. Şimdi bir saniye kadar eksiğimizle birlikte aynı sonucu aldık. Hayırlı olsun.
Tamam.
Bir kuvvetli alkış daha alalım.
Kredi kartı.
on muymuş?
Değil miymiş? Olmuş.
onmuş. E o zaman bin puan kazanmamız lazım. sekiz bin üç yüz. Şöyle bir derin nefes alın. Maşallah. Şimdi cevabı verin.
Lodos.
Lodos. üç yüz puan değerinde.
Aa, hülle ne ya? Gülle o.
<laughs> Alamayız.
Bir harf alayım. Bırakın tadını çıkarayım.
Peki efendim, buyurun o zaman.
Bırakın <laughs> iş görür. Bir tane daha alacağım.
Bir tane daha. Bir de benim için.
Bir tek sizin için.
Bir de benim için.
Jaws.
Jaws. Jaws olur mu hiç? Jaws köpek balığının adı.
Aa.
Ah Jaws, gözün kör olmasın senin. Herkes kendi yoluna. Herkes kendi yoluna.
Sepetlemek.
Sepetlemek sekiz yüz puan değerinde.
Sapili, sepili, supili, sopili, sipili.
Devam.
<laughs>
Bir de pi değil o. Pa. Pali.
Sapali, pali, sepeli, ay sepali, sipil, sipali.
Sapali de değil. Değil. Sipali işimizi görür. Çevresi salınmak, ablukaya alınmak.
Dört tarafı çevrilmek.
Giriş gelişme sonuç.
Mevzilenme gelmedi aklıma.
<laughs> Sizin canınız sağ olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, eksik olmayın efendim. İkinci yarışmacımız Mustafa Bey'le Sayın Mustafa İnanç'la birlikteyiz. Grubun içerisinde en yüksek puanı alarak gün şampiyonu olan isimdir. Salı günü dokuz bin yüz puan kazanıp buraya gelmeye hak kazanmıştı. Başlarken de aynı şeyi söylemiştik.
Ses çıkartmadılar. Şımaralım o zaman. Grubun abisidir. Bir daha tekrar edelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Şimdi efendim müsaadenizle Mürsel Bey şahane bir yarışmacı.
Çok güzel.
Fakat biraz fazla temkinli. Azıcık daha cesur olsaydı çok daha güzel sonuçlar alabilirdi. Hayatta cesur olması gerektiğini anlatan bir ders verir misiniz kendisine?
Estağfurullah. <laughs> Yani çok zor tabii şimdi bunu en az bu kadar yapmak veya bir saniye veya yüz puan yukarı çekmek.
Ama bil...
Deneyeceğim tabii ki.
elbette hani lazım olan keyif almak. Hep söylüyoruz ya zaten.
Tabii tabii.
Ama çıtadan bir daha bahsedelim. sekiz bin dört yüz puan artı yirmi sekiz saniyeye ihtiyacımız var.
Dört. Hı hı.
E dokuz binlere alışıksanız dokuz bine doğru da ilerlersiniz. Ama bildiğim kadarıyla bir yükümlülük de var.
Bakacağız. Yani öyle böyle değil. <laughs> Geçenki yarışmada aileme, kardeşlerime, kuzenlerime selam göndermiştim. Fakat en büyüğü unuttuk. Kayınvalidem, vallahi yani buradan çıkıp da nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Hayır.
Onun için sevgili kayınvalideciğim Yıldız Saboğlu'na selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Baldızlarıma da tabii. Bacanaklarımı daha önce sunduğum için artık onları sunmuyorum.
İyi. Ana kraliçemize ve prenseslerine
Çok sevgili. Ana kraliçe. Prenseslerine ve kayınbiraderim. O da var tabii.
ve kayınbiraderinize de selamlarımızı ilettik efendim.
Kavga çıkmasın.
Lütfen Mustafa Bey'in kuvvetli puanlar alması için uğurlar gönderin, biz başlıyoruz çünkü.
Evet.
Dört harfli tek bir kelime şöyle sorulmuş. Gönderme veya götürme anlamındaki Arapça kökenli bir söz. Göndermek ya da götürmek deseydik nokta nokta etmek diyecektik.
Bulamadım, bir harf alayım.
Alırız. Arapça kökenli bir kelime, onu unutmayalım.
Götürme, gönderme.
Mesela böyle askeri terim olarak da kullanılır daha çok.
Sevk.
Sevk üç yüz puan değerindedir. Güzel. üç yüz puan. Jipon çok uğraştırmazdı değil mi sizi?
J'yi görünce hemen çıkarttım.
J geldikten sonra devamını söylerdiniz. Bu da yine efendim e, kıyafetlerle, giysilerle ilgili bir şey ama yalnızca hanımlara yönelik bir şey değil. Buyurun. Ne olduğunu benden çok daha rahat bir şekilde açıklayacaktır soru. Kumaşın bir bölümünün öbürünün üzerine getirilmesiyle oluşturulan kıvrım iki şekilde söylenir. Hangisini söylerseniz söyleyin kabulüm. Kumaşın bir bölümü diğerinin üzerine getiriliyor ve dikiliyor. Buna da
Hiç anlayamadım. Tela değil herhalde.
eteklerde olur, pantolonlarda olur. Kumaşın bir kısmı diğerinin üzerine getirilir, dikilir. Orada böyle bir kıvrım oluşur. Kimde var? Sizde de yok, bende de yok. Kimse de yok.
Hiç anlayamadım. Bir harf alayım bari.
Alalım. Nokta noktalı pantolon, nokta noktalı etek.
Pili.
Pili ya da pile üç yüz puan değerinde.
Pile değil mi?
Doğrusu pili.
Nereden bileyim ben bunu? <laughs>
Yalnızca biraz zaman harcadık. Şimdi o harcadığımız zamanı da telafi edeceğiz.
Evet, ha, üç dakika geçmiş. Evet.
Beş harfli cevaplar. Gelsin bakalım. Cam veya camdan yapılmış anlamında eski bir söz.
Harf alayım.
Buyurun. Ç harfi sondan ikinci.
Çarf alayım.
Hani çıkın şu nokta nokta köşklerinizden.
Sırça.
Sırça üç yüz puan değerinde dokuz yüz oldu kasa. Bu sefer Arapçayı vereceğiz. Açıklamayı yapacağız. Türkçe karşılığını isteyeceğiz. Son beş harfli cevabımızdır efendim bahsi geçen. Bir dilin belirli, belirli kurallarla yazıya geçirilmesi, imla.
Bu akşam takılık vaziyetteyim.
İyi gidiyoruz. Hiç de öyle değiliz.
Yazıya geçirilmesi.
İmlanın Türkçe karşılığı, imla kelimesinin Türkçe karşılığı. İmla kuralları, nokta nokta kuralları.
Yazım.
Yazım kuralları beş yüz puan değerindedir. Kasa bin dört yüz olur. dört soruda bin dört yüz puan gayet güzel bir puan. altı harfli cevaplar güzel olacak bunlar. Bakın görün. Artık harf almadan cevap vermeye başlayacaksınız. Yazma kitaplarda sayfaların yaldız ve boya ile bezenmesi. Ne sanatıdır? O sanat.
Tesip. Tesip. Tesip.
Tezhip mi? Öyleyse iki bin. Vallahi iki bin. Hadi bakalım. Yine Arapça bir kelime veriyorum. Türkçesini istiyorum. Altı harfli cevaplar böylelikle sona eriyor. Buyursun. Arapça kökenli mahrum sözünün eş anlamlısı.
Mahrum. Yoksun.
Yoksun. Yine hiç harf almadan verilen bir cevap. Sürede yerli yerine oturdu. Kasa iki bin altı yüz oldu. Bu eş anlamlılar bize efendim şans getirdi. Hiç bozmadan devam edelim. Buyursun gelsin. Tortu sözüyle eş anlamlı olan bir başka söz.
Eski Türkçe mi?
Hayır.
Ha, şimdi tortu.
Evet.
Kalıtım.
Tortu.
Birikim.
Bir harf alalım mı?
Alan.
Buyurun.
Çökelti.
Çökelti. altı yüz puan daha demek. üç bin iki yüz. Şu noktada dokuz bin puana ulaşabilecek durumda kasa. Yarısı bitti soruların, iki dakika iki saniye var halen. Buyurun gayet kolay bir soruyla devam ediyoruz efendim. Diyor ki hiçbir zaman asla anlamında kullanılan bir zarf. Yine Arapça kökenli.
Hiçbir zaman asla.
Buna asla izin vermem. Buna hiçbir zaman izin vermem.
Katiyen. Katiyen.
Aynen öyle. yedi harfli. yedi yüz puan kazandırır. üç bin dokuz yüz olur kasa.
Yine efendim o bilgi sorusu diyebileceğimiz tipte bir soru. Askerlikle ilgili bir şey. Daha doğrusu hani başka alanlarda da kullanılan bir kelime fakat daha çok askerlikte karşımıza çıktığı için biz o alanı kullanarak bir soru hazırladık. İlk sekiz harfli cevabınız bu bittikten sonra beş tane soru kalacak. Buyurun gelsin. Silahlı kuvvetlerde mesleği askerlik olan personeli niteleyen söz muvazzaf personel sekiz yüz puan değerinde, en zor sorulardan biriydi.
Muvazzaf.
Şimdi iki kelimeden oluşan bir sekiz harfli cevap daha. Muvazzaftan daha kolay ama daha net değil. Akla birden fazla cevap getirebilir.
İki kelime.
İki kelime. Şöyle sorduk. Mecazi anlamda bir şeyin esası, temeli, onu oluşturan şey.
Ana bir şeysi. Yok.
Mesela protein, amino asit. Onun gibi.
Harf alayım.
Buyurun.
Bir tane daha alayım.
Amino asitler proteinin nokta noktasıdır. İki kelime.
Bir şeyin esası temeli. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Çıkartalım.
Güzel. İki kelimeden oluşuyor.
Taşı. Ne taşı?
Onu oluşturan şey.
Ee, bir harf daha alayım. O tabii başta.
Yapmayın, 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 yapmayın.
Ya ne yapayım?
O taraftan geliyor işte. İkinci kelimeyi buldunuz zaten.
Buldum da ne taşı?
Ne taşı? Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı.
Bir harf daha alayım. Gitti mi?
Gitmedi daha da gitmek üzere.
Harf şey Allah Allah. Yapı taşı ya.
Yapı taşı üç yüz puan değerinde. Süreyi de yedik.
Yedik. Şey de gitti galiba. Hesapta gitti.
beş bin.
Hesapta gitti mi?
Hayır, halen sekiz bin sekiz yüz mü? sekiz bin sekiz yüze ulaşabilecek durumdasınız. Demek ki son dört soruda dört harf alabilirsiniz efendim. Ama dördünü birden alırsanız yirmi sekiz arttırmanız lazım. Yani on bir saniyede cevap vermeniz lazım bütün sorulara.
Hmm.
üç diyelim. Son dört soru en fazla üç harf alacağız diyelim. Şu rahat cevaplanır bence. Çünkü bilinen bir tabir, Fransızca kökenli olmasına rağmen bir de en çok kullanıldığı, en yaygın kullanıldığı alanı seçtik. Buyurun. Genellikle kaleciler için kullanılan, yanılıp şaşırıp ne yapacağını kontrpiye, bir anda yan tarafa vurduk.
Kontrpiye.
<laughs> Neredeydi Benjamin? dokuz yüz puan değerindedir kontrpiye. beş bin dokuz yüz yapar kasayı. Çok güzel. Hadi bakalım dokuz harfli cevapları bitiriyoruz şu soruyla birlikte efendim. Gelsin. Diyor ki alışkanlıktan doğan yeti, meleke.
Hani bu işi ben iyi yaparım çünkü alışkınım.
Bir harf alayım.
Nokta noktam var. Buyurun. Ek kısmından bir K harfi geldi.
Mek.
İki tane daha harf alabilirsiniz ama iki tane daha soru var.
Bir harf daha alayım.
Meleke.
Meleke, meleke, meleke. Bir harf daha alayım.
Son. Sonuncuyu da alalım. İsterseniz durduralım artık. Durdu mu? Durdu.
Alışkanlıktan doğan yeti meleke.
Alışkanlık gibi işte.
Alışkanlık. Yekümek. Allah Allah.
Tıpkı alışkanlık gibi bir ek almış sonuna.
Alışkanlık. Yatkınlık.
Yatkınlık altı yüz puan değerindedir.
Mek diye bakıyorum onun için.
altı bin beş yüz.
Şimdi harf almayacağız.
Son iki soruya harf almadan cevap vermeniz gerekiyor.
Hmm.
Olmayacak da şey değil efendim. Kontrpiyeden de yatkınlıktan da hele ki yapı taşından çok çok daha kolay sorular. Birleşik yazılıyor. Aslında iki kelime ama birleşik yazılıyor. on harflidir. Şöyle sorulmuştur. Süreye dikkat ne olur. Revolver ya da revolver da denen tabanca türünün Türkçe adı.
Altı patlar.
Süre gidiyor. Durduk. Altı patlar cevabını zaten vermişlerdi. Sonuç? Kesinlikle doğru. Bu soruyu daha önce kullanmıştım. Biraz daha farklı bir şekilde. Zannediyorum derli toplu halini şimdi buldu. Hızlıca okuyorum. İki kelimeden oluşuyor cevap. Gelsin. İki kelimeden oluşuyor. Sinema filmlerinin vizyon tarihini netleştirmeden belirten bir tabir.
Vizyon tarihini netleştirmeden belirten. Pek yakında.
Şöyle bir sesli.
Pek yakında.
Pek yakında bu sinemada bin puan değerinde sekiz bin beş yüz kasa.
Bu sinemada.
Tebrik ederim.
Çok kötü.
Çetrefilli bir uğraştı ama gayet güzel bir şekilde sıyrıldığınız içinden sekiz bin beş yüz puan artı bir saniye, çıta biraz daha yukarıda. Bilge Hanım neler yapacak hep birlikte göreceğiz.
Göreceğiz.
Mustafa Bey'in hak ettiği Fransızca kökenli bir kelime.
Plaj.
Efendim?
Plaj.
Miyavlıyor gibi. Öyle değil mi?
Koton. Koton.
Buyurun beş yüz puan.
Doğrama.
Efendim?
Doğrama.
Bilemiyorum işte ben onu.
Doğrama.
Sizin Ayşegül Hanım'la bir tanışıklığınız var mı?
Hangisi Ayşegül Hanım?
<laughs> Dördüncü yarışmacımız. Bir saattir yanınızda oturan.
Biz çok iyi anlaştık onunla, evet.
Çok iyi anla, tahmin ettim.
Püfür püfür. Harf alabilir miyim?
Harf alalım. Süreyi, süreyi, süreye dik...
Harf alabilir miyim? Harf alabilir miyim? Alayına.
Alayına.
Ben bir süreden sonra hani soruları anlamamaya başladım.
Neden acaba?
Bilmiyorum ki, bir gitti geldi.
Diyor ki, paravan mı?
Açılsın paramı.
Açılsın paravan sene.
Patronum beni işten atmazsa bir sene.
İzinsiz filan mı geldiniz buraya?
Hayır, izin aldım. Ee, müdürüme ve kuzusuna çok selam yolluyorum.
Daikin'le kelime oyunu devam edecek.
Daikin.